Gelecek yıla daha dinç bir şekilde hazırlanacağınız bir dönemin hemen ilk gününü bugün yaşıyoruz inşallah. Sevinçli misiniz? Ses az çıktığına göre okuldan ayrılıyorsunuz. Onun için biraz hüzün var herhalde. Sevinçli misiniz? Evet, hepinizi tebrik ediyoruz. Ailelerinize teşekkür ediyoruz. Öğretmenlerinize çok teşekkür ediyoruz. Onlar büyük bir emek sarf ettiler. Sizlerin karnelerinin başarılı olması için gece gündüz çalıştılar ve bugün de bu mutlu günü sizlerle paylaşıyorlar. Kayserimiz eğitim öğretim faaliyetlerine çok önem veren bir şehrimiz. Kayserimiz hem ticaretin hem ekonominin kalbi olan şehirlerimizden birisi ama aynı zamanda Kayserimiz hayırseverleriyle dolu. İşte bugün karne törenini yaptığımız Osman Ulubaş Ortaokulu gibi. Osman amcamızın sadece bu ortaokul değil, Kayseri'de 16 tane yaptırmış olduğu okul var. Kendisine şükran borçluyuz. Eğitim öğretime sahip çıktığı için çok teşekkür ediyoruz. Gençlerimize, yavrularımıza, geleceğimize sahip çıktığı için çok teşekkür ediyoruz. Osman abi gibi Kayserimizde eğitim öğretim faaliyetlerine destek olan tüm hayırseverlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eğitim bir ülkenin kalkınması için en önde gelen şart. Bizim en önemli gücümüz insan kaynağımız. İnsan kaynağımızın güçlü olması lazım ki ülkemiz güçlü olsun, dünyada söz sahibi olsun. Dünyada adaleti, hakkaniyeti savunabilmemiz için insan kaynağımızın güçlü olması lazım. O nedenle çocuklarımızın en güzel şekilde yetiştirilmesi lazım. Çocuklara, geleceğimize, geleceğimizin teminatı gençlerimize büyük önem vermemiz lazım. Bu anlamda Kayserimiz önde gelen illerimizden. Hayırseverlerimiz bu konuda devletimize büyük destek sağlıyorlar. Onlara müteşekkiriz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlara sağlıklı uzun ömürler diliyoruz inşallah.